Selamünaleyküm arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlerle çok güzel bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşmak istiyorum. Bu modelimizi ben küçük havlu kenarına uygulamıştım. Bir tarafında biraz daha geniş dağ modeli uyguladım. Diğer tarafında da genelde bu sene yapmış olduğum havlularda daha ince model çalışıyorum. Bunlar tamamen tercihinize kalmış. Bu modelimizde yazma kenarlarında, peçete ve havlu kenarlarında, her iki tarafında da küçük havlularda yine böyle küçük modeller yaparak kullanabilirsiniz. Tercihe göre burada aralarına renkler koyarak farklı örneklerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. İp olarak da beş yüz numara olan Oyalı'nın suni ipeğinden kullandım. Sizler normal oya masraları veya suni ipek hangisi varsa elinizde onu tercih edebilirsiniz. Burada ipim bitmişti. Çok az kalmıştı. Ben de çıkardım. Hem devam edelim hem de ekleyerek burada yapmış olalım. Bakın. Yazma peçete kenarlarına da çok yakışacak bir model. Kalan ipimi, daha önceden az bırakmış olduğum ipimi alıyorum bu tarafa doğru ve diğer ipimi de aldım. Her ikisini bakın bir miktar da buradan bırakıyorum. İpimizi düğümümüzü atarak sabitleyelim. İçerisine bir küçük kirpiğimizi yapalım. Tepesine batıyoruz. Aşağıya inerken arkadaşlar burada biraz daha bol bırakarak boyunu ayarlayalım ve düğümümüzü sabitleyelim. Bir yanına bir kirpik yaptık. Aynı zürafamızın içerisine tepesine batıyoruz. Boyunu ayarlayarak aynı zürafanın dibine batıyoruz. Burada iplerimizi her ikisinin arasında düğümümüzü atmıştık. Dibinde kalan iplerimizi kesiyoruz arkadaşlar.
Bunları daha e, aralıklı olarak da yapabilirsiniz. Daha sık da yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bir yanındaki zürafaya batıyoruz. İlk başlarken e, bunu arkadaşlarım bir zürafa yapıp geri dönüp iki e, yaprak çalışmasını burada yaparak başlıyoruz. E, ve devamını da bir zürafa yaptık. İkinci zürafama batıyorum. Üçüncü zürafamıza batıyoruz. Yapmış olduğumuz üç, üçüncü zürafaya geri dönüyoruz. Sizin zürafalarınız daha bolsa e, biraz daha arasını dar tutabilirsiniz veya daha e, sıkı aralıklarla yaptıysanız e, fazlalaştırabilirsiniz. Bunları elinizde yaparken belli olacaktır arkadaşlar. Ona göre sayısını ayarlayabilirsiniz. Kirpik yaptık, tepesine battık. Bir önceki yaprağımıza batıyoruz. Düğümümüzü sabitliyoruz. Bu arada uzatmış olduğumuz ipi biraz bol bırakarak karşı tarafa düğümümüzü attık ve köprü yapmış olduğumuz aradaki ipimize bir kirpik yapıp tepesine batıyoruz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız rahatlıkla bu modeli uygulayabilirsiniz. Ee, üzerine istediğiniz şekilde aralarda ve tepesinde de farklı modeller uygulayabilirsiniz. Bakın aynı yere bir tane daha yapıyorum. Dibindeki zürafaya indik. Burada iki yaprağımızı yapmıştık araya. İpimizi uzatıp dibindeki zürafaya iniyoruz ve aynı yerin içerisine bir kirpik. Düğümümüzü sabitlemeden önce elimizle boyunu ayarlayalım veya iğne yardımıyla tepesine batıyoruz. Dibine inip bunda da bakın boyunu ayarlayıp düğümümü sıkılıyorum. bir, iki, üç zürafa yapıyorum arkadaşlar.
Üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Bir kirpik yaptım, tepesine batıyorum. Bir de arkadaşlar iğne oyası modellerimizi yaparken özellikle bu iplerde e, o kadar esneme olmuyor ama yine de e, biraz daha asılarak, yani böyle biraz çekerek ipimizi iğnemizi takmadan bu şekilde esneterek takarsak e, ve düğümlerimizi de sıkıca çektiğimizde ütülenmiş gibi muntazam olacaktır. Aynı şekilde yanına bir kirpik yaptım ve tepesine batıyorum. Evet arkadaşlar, burada tekrar yapıyorum. Bakın boyunu ayarlayıp iğne yardımıyla bu şekilde de tutabilirsiniz veya elinizle dibine batıyoruz. Bakın burada üçlü yaprak şeklinde çalıştım. Bu aralarına önde çalıştığınız renk